Yabani'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Yabani dizisi yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeye başardı. Efsane bir bölümle, sahneyle bitti diyebiliriz. Gerçekten arkadaşlar Güven Yaman'ın dedesini öldürdü mü? Bu sefer arkadaşlar Yaman karşı cephesine alacak mı? Merak etmeyin arkadaşlar, biliyorsunuz zaten Güven'in böyle bir şey yapmadığını hepimiz biliyoruz. Önümüzdeki bölümlerde Güven'e adeta büyük bir oyun oynandı. Tabii ki de arkadaşlar bu oyunu ortaya çıkaracak olan isim ise Yaman olacak. Önümüzdeki bölümlerde büyük bir ihtimalle Doktor Güven'e inanan ve güvenen Yaman işin içine girecek ve araştırmalara başlayacak. Tabii ki de arkadaşlar anahtarın yerini bilen Alaz içeriye girdi biliyorsunuz arkadaşlar. Ne dedi? İçeriye girdiğimde ölmüştü. Tabii ki de anahtarın yerini bilen Alaz Serhan'a bildirmiş olsa gerek. Serhan böyle bir komployu kurmuş olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Kimler Doktor Güven aklansın istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki yabani analizimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.